Mehmet? Mehmet! Niye durdun oğlum?
Daha yazı yazmışlar dede. Dur yolcu diyor.
Ha, o bir şiir. Sen nerede olduğumuzu biliyor musun?
Çanakkale'deyiz.
Çanakkale tabii. Çanakkale. Hadi gel şöyle oturalım da sana bu şiirin devamını okuyayım.
Tamam.
Bak şimdi dinle. Dur yolcu, bilmeden gelip bastın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Ya işte böyle Mehmet. Yüz binlerce Mehmet bu topraklarda can verdi. Ve tüm dünyaya Çanakkale geçilmez dedirtti.
Neden dede?
Sen geçebil diye Mehmet. Sen geçebil diye.
Bu vatan için gözlerini kırpmadan canlarını feda eden aziz şehitlerimizi saygı ve şükranla anıyoruz.